Merhaba, hava çok güzeldi bugün. Ben de arazimde gezmeye karar verdim. Gezerken bir tane üzüm bağına rastladım. Dalında biraz üzüm vardı. Onları koparttım ve üzümleri yedim. Ama yediğim üzümün bağını sormadım. Çünkü ben dikmiştim bu üzümü. Bekir'e de ikram ettim. O da yedi. Ama ona üzümün bağını gösterdim. Çünkü bilmiyordu yerini. Sonra Bekir
Kanka gel bizim bahçedeki üzüme de bakalım hadi.
dedi. Bekir'in üzüm bağına geldik. Ben Bekir'in üzümlerinden de yedim. Sonra Bekir'e üzümü yedim ama bağı nerede bunun diye sordum. Sağ olsun o da gösterdi bana bağı. Yani yediğiniz üzümün bağını sorabilirsiniz. Bir şey olmaz.